Evet. maçın değerlendirmesine geldiğimizde hafta başından beri derbileri biliyorsunuz. Fenerbahçe Galatasaray derbileri her zaman iz bırakmıştır. Bütün dünya basınında da takip edilen bir derbidir. Bunun oyuncuların bilincindeydi. Biz de bilincindeydik. Biz e, bu maçın ne kadar önemli olduğunu oyuncularıma ben bunu çok önceden en futbolculuk hem, hem antrenörlük hayatını yaşayan birisi olarak hafta başından beri onları anlatmaya çalıştım. Antrenmanın ilk gününde oyuncularıma şunu söyledim. Biz 11 kişi başlayıp maçı 11 kişi tamamlamak zorundayız. Burada bugünkü maçta bizim her maç olduğu gibi bir oyun gücümüz var, bir planımız var. Biz bugün sahaya kendi işimizi yapmak için çıktık. Bu işimizi yaparken de rasyonel davranmalıyız. Akılcı, akla dayanan, sabırlı kendi işimizi yaparak kendi futbolumuzu oynamak için sahaya çıktık zaman zaman ikinci bölgede karşıladık. Zaman zaman üçüncü bölgede rakibe baskılar yaparak kendi işimizi en iyi şekilde bugün yapmaya çalışmak için oyuncuların elinden geleni yaptılar. Söylediğim görevleri taktik anlamda, oyun disiplin anlamda herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalıştı. Sonuçta 4-5 tane pozisyonumuz var. Rakibinde 2 tane ya da üç tane bir pozisyonu var Veya altı yedi de olabilir bizimkiler. Şimdi istatistikleri almadım yani unutmuşum odamda. Onun için sonuçta bugün bizi burada destekleyen muhteşem Fenerbahçe taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bize inanarak, güvenerek son maçlarda e, stadımızı, türbinleri dolduruyorlar. Bu galibiyeti muhteşem Fenerbahçe, Büyük Fenerbahçe taraftarlarına armağan ediyorum. Bu galibiyetimizden dolayı da oyuncularıma çok çok teşekkür ediyorum. İrfan Bey. Hocam öncelikle tebrik ederim. Ee, aslında siz göreve geldikten sonra takımdaki futboldaki, e, takımın futbolundaki oynadığı futbolda gelişimi net bir şekilde görebiliyoruz. İşte 12 maçlıkta görev aldınız. 8 galibiyet, 3 beraberlik, sadece bir mağlubiyet. E, ve puan ortalaması da 2.25 e, geldikten sonra en başarılı takım hüviyetinde Fenerbahçe. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de aslında Fenerbahçe özellikle atılan golün, e, Miaz Aysun'un attığı golün çalışılmış bir gol olduğu net bir şekilde ortada. Çünkü Fenerbahçe ilkinde denedi, e, ilkinde olmadı. Ama ikincisinde aynı benze, benzer bir pozisyonda Miaz vuruşu golle sonuçlandı. Bunu da değerlendirseniz sevinirim. Önce sondan başlayalım. Bu maçın yani attığımız bizim ilk gol. Ee, geldiğimiz günden beri ceza sahasında çoğalmalar, oraya e, oyuncuların hızlı bir şekilde girmesi, dışarıda e, bekleyen oyuncuyu topla, boş oyuncuyu bulup buluşturmak ve e, bunları biz hatta antrenmanda görüntüler de var. Bu attığımız gollerin birçoğunu gerçekten... Ee, çalışarak e, oyuncuların da bunu istekli bir şekilde antrenmanlarda yerine getirerek gerçekleştiriyorlar. Böyle goller olduğu zaman biz de çok mutlu oluyoruz teknik ekip olarak. Vermiş olduğumuz bir emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Bu da bizi ayrıca çok mutlu ediyor. 2.25 güzel bir ortalama. Sonuçta biz ben ve ekibim e, burada elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Geldiğim gün de söylemiştim. Taraftar varsa biz varız. Biz taraftarlarımızı mutlu etmek için buraya geldik. Yine söylüyorum, bu kadar sakat, hasta, cezalı oyuncularımız vardı ilk geldiğimiz dönemlerde. Şu an takımda sakat oyuncumuz yok, hasta oyuncumuz yok. Full kadroyla ile çalışıyoruz. Takımın moral motivasyonu gayet çok iyi durumda. Çok iyi bir ortamımız var, çalışma ortamımız var. Oyuncularımla birlikte hep beraber birbirimize karşılıklı çok büyük bir saygı duyarak işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ee, bunun da karşılığını e, aldığımız için çok mutluyum. Burada tekrar oyuncularımıza, başkanımıza, yöneticilerimize ve Büyük Fenerbahçe taraftarlarına çok büyük e, çok teşekkür ediyorum. Birlikte hareket ettiğimiz zaman bu takımın Fenerbahçe'nin her zaman neler yaptığını ve neler yapabileceğini herkese gösterdiğimiz için de ayrıca mutluyum. Metin Bey Metin Pekven, Tibuspor. Hocam öncelikle tebrik ediyorum derbi galibiyeti için. Fenerbahçe uzun bir aranın ardından Kadıköy'de Galatasaray'ı devirdi. Evet derbilerin her zaman motivasyonu konsantrasyonu farklı olur ama siz hafta içerisinde takımla görüştüğünüzde, toplantılar yaptığınızda bu konuya da değindiniz mi? Bunu ekstra bir motivasyon kaynağı olarak kullandınız mı? E tabii ki yani Galatasaray-Fenerbahçe derbileri söylediğim gibi her zaman iz bırakır. Her zaman ee, yani ezelden beri birbirimizin rakibi olduğumuz için aynı şehrin iki tane büyük takımı derbi. Ee, bunun ne kadar büyük bir anlamlı olduğunu böyle galibiyetlerin bu derbilerde ne kadar büyük bir e, uzun yıllar e, tarihte bile yerini alabilecek iz bırakacak derbi maçları olduğunu oyuncularıma anlattım. Hem futbolculuk hayatında yaşayan birisi hem teknik direktörlük hayatında. Bunları ben çok yaşadım. Bunları oyuncularıma anlattım. Onlar da zaten bunun bilincindeydi. Bu motivasyonla biz bugün sahaya çıktık. Onur Bey. Hocam 2-0'dan sonra e, taraftarın size yönelik le, lehte bir tezahüratı oldu. Size destek verdiler. O sırada bence görmediniz tribünden gördüğüm kadarıyla Mert Hakan, işte oyunculardan Mert Hakan, e, idari idare ekipten birkaç e, arkadaş onlar değişiklik ettiler bu tezahürata. Şimdi Mikson'dan geliyorum. İrfan Can konuştu. Hocamızın e, takımı arası çok iyi, çok çalışıyor. İşte Size destek veren ifadeleri oldu. E, golden sonra kameralara yansıyan bir duygusallığınız oldu golden sonra. E, gemiyi yanaştırsın diye İsmail Kartal göreve geldi ama bambaşka bir hikaye ortaya çıktı. Biraz önceki istatistiklerden bahsediyorum. Duygusal olarak ne yaşıyorsunuz hocam bu dönemde? Öncelikle <laughs> e, çok mutluyum. Söylediğim gibi yani oyuncularımızla oyuncularımla hepsiyle yerlisi, yabancısı, oynayan, oynamayan gerçekten aramızda çok güzel bir bağ var. Çok güzel bir iletişim var. Hepimiz birbirimize e, çok çok e, önemli e, bir saygı duyuyoruz. Ben hepsine saygı duyuyorum. Onlar da bana saygı duyuyorlar. En futbolculuk hayatımdan bu kulüpte uzun yıllar futbol oynadığımı biliyorlar. Antrenör olarak da yaptığımız çalışmalarla eee kim hak ediyorsa onu oynatmaya çalışıyoruz. Takım içinde çok önemli bir adaletimiz var. Onlar da bunu biliyorlar. Çok net bir insanım. Her şeyi herkes, her zaman bütün oyuncularımla çok net konuşabiliyorum. Oynayan, oynamayan hepsiyle tek tek konuşuyorum. Onlar da buna saygı gösteriyorlar. Zaten bu, böyle bir saygı olduğu zaman başarı da kendiliğinden geliyor. Onun için oyuncularımın bana göstermiş oldukları saygıdan dolayı onlara çok teşekkür ederim. Taraftarların desteğine gelirsek onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, İsmail Kartal olarak kendi evimde, kendi yuvamda böyle taraftarlarımızın, taraftarlarımın bana göstermiş oldukları bu güven dolu, bu güzel e, desteklerinden dolayı onlara ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz hep beraber sezon sonuna kadar bu oyunumuzu, bu futbolumuzu devam ettirip onları mutlu etmek istiyoruz. Yine söylüyorum bu galibiyet Onlara armağan ediyoruz. Devrim Bey. Devrim Cengi Beyaz TV. Hocam tebrik ediyorum. Ee, şimdi geçtiğimiz dönemlerde hocalarda e, mesela biz haftanın ilk 11'i yazacağımız zaman karma karışık olurdu. Hiç istikrarlı bir 11'i e, kimse bulamazdı. Ama sizin kadronuzda istikrarı görüyoruz. Bu başarıda etken mi? Bir de bunu nasıl sağladınız? Yani futbolcular kimse bir oynayan oynamayana saygı duyuyor. Aralarında çok fazla bir problem olmuyor. Basına yansımıyor. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Bir de maça başlarken sanki biraz böyle tam istediği gibi başlayamadı Fenerbahçe. Sonra seyircinin itici gücüyle oyuna ortak oldu. Bununla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum hocam. Şimdi aslında güzel bir soru. Göreve geldiğimizde ben üç şeyi düzelteceğim demiştim. Bir mental, iki fizik, üç e, oyun disiplini yani taktik disiplinden bahsetmiştim. Bu kolay olmuyor başka bir sistemden yeni bir sisteme geçtiniz. Geçtik ve o arada birçok oyuncumuz sakat, bazıları sürekli covid oluyor. Ee, sürekli takım içerisinde dengeler bozuluyor. Bir çalışma yapıyorsunuz. Ersun bir geliyorum. 3 kişi covid olmuş. Tekrar plan bozuluyor. Yeniden bir plan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, uzun süreli sakat oyuncularımız vardı elimizde. Avrupa Kupası maçı, Türkiye Ziraat Kupası maçı, lig maçı çok yoğun bir trafik içerisindeydik istediğimiz oyun şablonunu bir türlü oturtmaya çalışıyorduk. Bir ara bir dönem olmadı yani şöyle bir 2-3 hafta çalışabileceğim. Kısa bir dönem oldu. Antalya'da bir hafta bir en azından bir, bir hafta milli maç arasından dolayı elimizdeki oyuncularla ne istediğimi, ne yapmamızın gerektiğini onlara anlattım. Orada bir şeyler oturmaya başladı. Sonra oynadığımız bütün maçların analizlerini yapıyoruz biz ekibimizle beraber. Baktım yani bizim takımı ne lazım? Ne yapmam lazım? Bazı oyuncuları yan yana yapıştırmam lazım. Bunları tesbih tespit ettik ekibimle beraber. Ben her zaman takım oyunu oynayan, beraber mücadele eden, hücumda ve savunmada birlikte hareket etmeye çalışan oyuncu grubundan yanayım. Bunları zaman zaman burada çok teknik kapasitesi yüksek oyuncular var. Araya serpiştirerek zaman zaman farklı oyuncularla baktık ki ee, sonuçlar da iyi gelmeye başlayınca artık bazı şeyleri e, elimize tutabilmemiz için oyunu kontrolünü elimize alabilmemiz için bazı oyunculardan vazgeçmemem gerekiyordu. Bu oyuncularda her hafta üstüne koyarak hem oyun planımızın hem de kendilerinin gelişimli fizik ve teknik taktik olarak herkes bunu görüyor. Takımdaki arkadaşları da görünce onlar da buna saygı duymaya başladılar. Onun için bizde iyi giden bir şey var. Bunu tespit ettik. Ee, Giren çıkan fark etmiyor. Mesela e, çıkan oyuncuların yerine de başka bir oyuncuyu soktuğumuz zaman aynı planı yürümesi önemli. Bunları sağladık biz aslında şu anda takım içerisindeki oyuncuların da birbirlerine saygı duyuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Başarı zaten bir takım içerisinde adalet varsa, saygı varsa, inancınız varsa, birlikte herkes mutlu bir şekilde çalışıp işini yapmaya çalışıyorsa o takım zaten başarılı olur. Biz de bunu sağladık şu anda, yani bunu başarmış oluyoruz yani. 私は。